Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu yüz yirmi litrelik akvaryumdaki balıkları buraya alacağım dedim. Bir ayar çekeceğim dedim buraya. Tam yapamadım kumdan dolayı. Normal sipariş ettiğim kum gelmedi. Bu daha büyük tanecikli geldi. Şöyle göstereyim. İşte o yüzden tam yapamadım. Şöyle çoğu çıktı dışarı. Ama onun yanında sürpriz balıklar da. Yani yüz yirmi litrelik akvaryuma yine başka balık alacağım da buraya erkek bulamıyordum. Buldum bunun erkeğinden. Çok güzel oldu. Ee, üç erkek üç dişi daha aldım yanlarına. Şu an bakayım sayayım. bir, iki, üç, dört, beş tanesi hamile. Şöyle güzel bir ortam oldu. Bitkiler ilk başta böyle biraz kötü oldu çünkü suyun dışında bekletmek zorunda kaldım biraz. Ama toparlıyorlar. Bayağı kök falan saldılar. Şöyle göstereyim. Arkadakilerin, şu çıkanları da zaten geri ekeceğim. Ama ek, ekinceye çıkıyorlar hemen. Yani bir tanesini ekiyorum, üç tane çıkıyor. O yüzden öyle düzgün bir şekilde su değişimi yaparken o sırada bir şekilde ekeceğim. Ee, onun dışında vatozlarda bir değişiklik yok. üç tane daha elma salyangozu aldım. Bugün aldım onları da, o yüzden yeni çekiyorum. Ee, yavruları da şöyle çok bir değişiklik yok. Ee, yakın zamanda zaten yeni yavrular gelir, onların da videosunu atarım. Şöyle elma salyangozunu da göstereyim. Erkek olan bu büyük ihtimalle. Dişiyi göremedim bir türlü. He, pardon, bu dişi olanmış. Erkek burada. Daha büyük bunlar dişiye göre. Burada da vatoz var. Şöyle göstereyim. Şurada da vatoz var. Kuyruğu şey. Büyük ihtimalle o oraya yumurtlayacak yakın bir sürede. O yüzden hep orada çıkmıyor oradan hiç. Ee, onun dışında diğer vatozu, diğer vatoz da şu arkada. Bulamadım diyecektim de göstermiyor, kaçıyor. Heh. Şurada. İşte böyle gelişmeleri yine aktarırım. Büyük akvaryumu da kuracağım yakın bir süreçte. Bu videoda böyleydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bu kadar.